Hatta e, saltanatın kaldırılmasına ciddi bir muhalefet geldi meclisten. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa mas- e, grup toplantısında masanın üzerine çıkarak ciddi bir tehdit konuşması yaptı. Bakın dedi, saltanat behemehal kaldırılacaktır. Ancak ihtimal bazı kafalar kesilecektir. Bunun üzerine muhalifler dediler ki, aa paşam biz yanlış anlamışız. Hadiseyi başka cihetlerden anlamışız. Şimdi bizi aydınlattınız siz dediler. Ve bunun üzerine yine muhalifleri olmasına rağmen e, saltanat kaldırıldı. Saltanat kaldırılınca Sultan Vahidettin de halife unvanı kaldı. Artık Osmanlı padişahı değil ama Müslümanların halifesidir. Fakat bu on beş günlük müddet, yani Sultan Vahid saltanatın kaldırılmasından Sultan Vahidettin İstanbul'dan ayrılması arasında geçen iki haftalık müddette enteresan hadiseler oldu. Meclise bir e, kanun teklifi verildi. Bu kanun teklifi Sultan Vahidettin'in vatan hainliğiyle ithamı üzerineydi. Ve Sultan Vahidettin'e devamlı tehdit telgrafları geliyordu. Seni asacağız, işte karılarını kızlarını askerlere vereceğiz.